Bu ağır bir şey. Top ne kadar abi? Abi. Abi.
on lira.
on lira.
Tamam tamam.
Konuda bacısı. Bu bile lazım olur sana. Hacım. yirmi lira.
Bu ne kadar abi? Abi.
on lira.
on lira. Çocuklar için küçük tabağı. Bu ne kadar abi? kırk lira.
Bunlar ne kadar peki?
Abi.
Yok, yirmi dedim. Benim tanesi on beş. İkisi dedim daha yirmi oldu. Valla ben öyle dedim. Valla valla bir tane yirmi.
Bu ne kadar?
yirmi.
yirmi.
on lira bu.
Abi kırık ya.
beş lira.
Aa bu güzelmiş. Şey miydi? Ne markaydı bu? Markası yazmıyor. Bu ne kadar abi? yetmiş beş. Şnorkel de var. Şnorkel. Dizlik.
Masa tenisi.
Ne parça ne kadar? Hangisi abla? altmış beş lira. Kaç? altmış beş lira.
Bu neydi? Deniz tenis kortu mu? Neydi bunun ismi? Tenis raketi işte. Tenis raketi. Palet bu.
Bunlar?
Deniz ayakkabısı.
Kaç numara? otuz beşten otuz sekize kadar.
Ve boks eldiveni. Parmakları rahat olsun diye, hava alsın diye galiba buradan delik vermişler.
Geçik var. Milyon
beş binlik.
Gel gel, zaten file getirdim bugün, gel abi. At buraya tamam.
Bu ne kadar abi?
Şuraya burası abi.
Bu ne kadar abi?
Abi iki tane beş yaptık. Motlar şey. Motlar on lira.
on lira. Saz güzel ama bu da büyük saz. Aha, alt teli yok. Bu ne kadar abi böyle? kırk lira. Bunlar olsa olsa en fazla beş liradır. Deneyeceğiz bunları.
Geçen hafta tedavisi bitti.
Bakın çalışmadı. Şöyle bir kettle var.
seksen lira ayakkabılar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Bu ne kadar abi?
Hangisi abi?
Bu.
Bu kırk lira abi.
kırk lira.
Şeyler de var burada, yayları da burada. Hangisi abi? on beş abi. Hangisi? on abi.
Buraya takılıyor galiba. Veya başka yere takılabilir. Ha şuraya. Eyvallah abi. Orak. Güzel bir baston. Kurt ağzı var burada. Burada da aynı şekilde kurt ağzı var. Bu flash. Takıyorsunuz buraya kameraya veya başka bir enerji kaynağına.
Ne kadar? Enişte.
Çok makas gibi bir şey bu. Bu ne kadar abi? beş liram var abi, olur mu? beş liram var, olur mu? Başka param yok, yoksa verecek.
O da bitsin diye veriyorum.
Eyvallah abi. beş liraya aldık. Kullanırız. Yukarı katlayalım, yerine atalım. Parça ne kadar abi? Parça iki lira. iki lira. Bu da iki lira. Akşam beşten sonra veya dörtten sonra tezgahlar kapatmaya başlıyor. Ama altı dediğimin çoğu kapanmış oluyor. Şu basmıyor ama. Ha, bu kestirmek içinmiş.
O da yetmiş lira.
Yerine koyalım. Kırılması. Saat dört buçuk oldu ve tezgahlar toplamaya başladı. Şuradaki tezgah kapanmış. Burası da kapanıyor. Burası da kapanmış ve topluyorlar gördüğünüz gibi. Böyle alıyorlar. Herhangi bir bakmak istediğiniz, yani burada ne var ne yok bilmek istediğiniz bir şeyler varsa söyleyin bana. Ben bakarım buradan. Yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Bunlar Bluetooth'lu arabaya takılıyor. Bunlar arabada telefon tutmak için. Yıldız var, düz var ama altı değişik. on altı parça. Yıldız var, düz var. Şuradakiler düz. Buradakiler yıldız. Buradakiler de normal yuvarlak ağız. Da bu elektronikmiş ha. Güzel bir şeye benziyor. Ama yerine koyalım. Ondan sonra Bundan var. Testere var. Çekiç var. Her türlü hırda var. Sıfır ve ikinci el olarak da var. İkinci eller orada. Da var. Ha, burada sıfır galiba bu da. Pata ne kadar abi? yüz elli lira. Bunlar suluklu. Aha burada jet uçak gemisi var. Uçak gemisi. Bu şekilde. Şunu çekemedim, ben çektim. Nasıl bir şeydi abi?
Mega üçte atıyor.
Ha, böyle bir şey. Burada arkada mermileri de var. Şurada. Şurada mermileri de var. Oradan da mermi size verebiliyor. Kutusunda ama Allah Allah. İçi, salla, içi sallanıyor. Bunun bataryayı nerede ya? Bunlar çoğunlukla film çekmek için film rulosu koyuyorsunuz buraya. Rulo sadece filmi kaydediyor. Yani video yani. Fotoğraf çekmesi yok diye biliyorum ben. Ama bunun her yeri kırılmış. Paketi sıfır ama lensi de. O lensi de yok. Ha, boş bu. Şöyle yerine koyalım. Şöyle kapatıp yerine koyalım. Bak, vay, bu güzelmiş. Puma, bu da güzelmiş. Ben de aldım sabah bir tane. Of, çok güzelmiş ama içi, içi kırılmış. İçi sallanıyor.
Nasıl bir şey lan? Böyle var. Takım halinde çalışıyor. Bu ne olduğunu bilmiyorum ama işte batarya galiba, ikisi de aynı giriş şu şekilde. He, bu yedek bataryası. Mesela buna bak. Burada ağızları var. Ne kadar dayı bu? Böyle.
iki yüz yetmiş.
iki yüz yetmiş. Bunun bataryası olduğu için çalışmıyor zaten. Çıkıyor. Bu ne abi?
Matkap, el matkap.
He. Şuraya takılıyor. Vay, güzelmiş. Eski matkap demek ki böyleymiş. İstediği işlemi yapıyor. Bunlar oyma aleti diyebiliyorum ben. Bu ortaya koyup yuvarlayınca pürüzsüz yapıyor. Gaz lambaları. Saat, düdüklü saat olarak kuş var ortada. Şunu hep özenmişimdir nasıl olduğuna. Şuraya böyle galiba. Şurada küçük bir şey var. Şurası. Ne kadar abi montlar?
Montlar beş lira. Burada da var. Burada da var. Kabanlar. Kıyafetler iki tane beş. Haydi bakalım. Montlar, kabanlar beş.
beş liraymış.
Baba bu kuvvete gelmez.
Güzel mont. beş lira.
Bak açma baba.
Patırtı diye bir marka ama bilmiyorum. Video bu kadardı. Beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, hangi ürüne bakmak istiyorsam onları yorum kısmına belirtirseniz çok iyi olur. Evet, abone olmayı da unutmazsanız eğer sevinirim. Şimdi eve geçiyorum. Ben buraya nasıl geldim? Buraya e, metrobüse, metrobüsten Fikirtepe durağına iniyorsunuz. beş dakika yürüme mesafesinde köprüden aşağı iniyorsunuz. beş dakika yürüme mesafesinde ve bu tarafa geliyorsunuz. Sana pazar şu tarafta. Metrobüs şurada ileride.
Fikirtepe durağına inerseniz metrobüsten zaten Söğütlü Çeşme'den bir sonraki durak. Son durağa yakın yani. Kadıköy'de burası. Rahat bir şekilde gelirsiniz. Başka bir yolda burada bir durak var. sekiz A Kadıköy peronlardan kalkıyor. Ha, pardon, Ataşehir peronlardan kalkıyor. Ee, Mandıra Caddesi durağında inerseniz sekiz A otobüsü. Daha rahat gelirsiniz. Burada bankamatik falan var. Herhangi bir para çekişi burada mevcut. İş Bankası'yla Akbank. Onlar burada bankamatikleri var. Video bu kadardı. Dediğim gibi beğenmeyi unutmayın. Yorum kısmında yorumlarınızı belirtin. Abone olursanız da sevinirim. Video tutulursa, beğenilirse haftaya bir daha gelip bir daha çekeceğim. Veya gitmek istediğim böyle ucuz pazarlar varsa yakında İstanbul içerisinde yorum kısmında belirtirsiniz. Oraları çekerim, çekebilirsem, izin varsa. Görüşmek üzere, hoşça kalın.